Klipler başlasın o zaman. <laughs> Merhabalar, ben Mavi. Kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere taşındım. <laughs> Yeni evimdeyim ve yeni kitaplığım arkamda duruyor. Bir tanecik, çok küçücük, minicik. Sadece okumadığım kitaplar var içerisinde. <laughs> Okuduğum kitaplar arkadan gelecek, annemler gönderecekler. Bu ay böyle buraya taşınırken böyle ufak bir e, aylık vlog çekmek istemiştim. Ama taşınma telaşı, işte alışma telaşı derken çok fazla içinden bir şeyler çıkmadı. Size biraz onları gösterip biraz da neler olup bittiğinden bahsetmek istiyorum. Ben buraya geleli yirmi beş gün oldu. yirmi beş gündür buradayım. Yani bir aydır diyebiliriz. Bir aydır buradayım. Şehre alışmam kolay oldu çünkü çok ufak bir şehir <laughs> ve alışmamak için <laughs> bir bahanem yok yani. Gayet sürekli dışarıda olduğum için, sürekli işe git gel yaparken şehrin içerisinden geçtiğim için kolayca alışabildiğimi düşünüyorum. Mesela Ankara'dayken, Ankara ile karşılaştırıyorum çünkü en son tecrübem orasıydı. Orada böyle dışarı çıkmaya çekindiğim zamanlar oluyordu. Dışarı çıkmanın külfet gibi geldiği zamanlar oluyordu. Çok çok büyük bir şehir olduğu için. Fakat burada öyle bir şey hissetmiyorum. Kendi evimin yatak odası için halı aldım. <laughs> Kendim aldım. <laughs> Gelsin o zaman. Aha. İşe alışmak konusuna gelirsek, gelecek olursak da kendi mesleğim olduğu için <laughs> zorlanmadan hızlıca alışabileceğimi düşünüyorum. Yani şu an iyi durumdayım. Hızım iyi gidiyor bence geçen süreye göre. Zaten arada da bir de bayram tatili olduğu için on günlük. Gayet güzel. Mental olarak da iyiyim yani. <laughs> Stresten arpacık çıkarınca kızlar. <laughs> Ben Ankara'dayken söylemişimdir belki, çok kötüydüm. üç ay boyunca hüngür hüngür ağladım <laughs> Ankara'dayken ve sürekli Eskişehir'e geri dönmenin planlarını yapıyordum. Ankara'ya gitmemin sebebi iş bulamamamdı açıkçası. Orada bulduğum bir işe hani talim etmek zorunda kalmamdı. Evimden çok memnun değildim. Çalışma koşullarımdan çok memnun değildim. Çok da böyle ani bir şekilde yaşanmıştı bu. Bir gün tamam gel hadi dendi. Ertesi gün ben gittim gibi olmuştu. O yüzden hiçbir hazırlık yapılmamıştı. Hiçbir mental hazırlık da yapılmamıştı. Ama buraya gelirken her şey çok çok yavaş, sakin sakin yaşandığı için, evimi kendim seçtiğim için, neleri götüreceğime kendim karar verdiğim için <laughs> çok daha sağlıklı bir şekilde ilerliyor süreç. Ve hep şunu söylüyoruz aile içerisinde de. Orada cefasını çekmiştim, şimdi sefasını sürmeye geldim diyoruz. <laughs> Gerçekten de tam olarak öyle ilerliyor. Tabii ki zorluklar var. Tabii ki alışmam gereken şeyler var. Bu her zaman hayatımızın her döneminde, değişen her şeyde yaşadığımız şeyler bunlar. Ama bence bir taşınmaya göre gayet hafif <laughs> geçiyor. Yani bir şehir değiştirmeye, koca bir düzeni değiştirmeye göre çok çok hafif geçiyor. Evime hızlıca alıştım. Çünkü buraya gelmeden önce bu evi çok uzun süre internette izliyordum zaten. Her gün girip tutulmuş mu tutulmuş mu diye bakıyordum. Sürekli fotoğraflarına bakıyordum. Şunu şuraya koyarım, şunu şuraya koyarım. İşte arkadaşlarım olunca onları şuraya kahve içmeye davet ederim. Şurada yemeğini yaparım <laughs> vesaire gibi düşündüğüm için bu eve alışmam düşündüğümden daha hızlı oldu. Ve daha da özen gösterdiğim için sanırım. Ve daha fazla alanım olduğu için kesinlikle Ankara'da sadece bir tanecik odam vardı.
Burada gerçekten bir ev benim için burası. Mesela bu kita-, kitapla acele etmeme gerek yoktu. Bunu zaman içerisinde yavaş yavaş da alabilirdim ama buranın bir ev olması için, bir an önce alışabilmem için mümkün olan bütün eksikleri hızlı bir şekilde tamamlamaya çalıştığım için bu kitaplığı hızlıca aldım ve yerleştirdim. Diğer kitaplarım geldikçe de böyle onları yerleştirmek de bence bana o... Ya aslında benim bu dünyada <laughs> sahip olduğum en önemli, en değerli varlıklar onlar oldukları için onları buraya getirdikçe daha da mutlu olacağımı ve daha da kendime ait hissedeceğimi düşünüyorum. Şimdi bile çok ait hissederken. Bugün ikinci iş günümdü ve evimde yalnız olduğum ilk gün çünkü annemler bu sabah gittiler. Bilmiyorum. Güzel her şey. <laughs> Güzel ama bugün e, annemler, yani şimdi eve girip evin sessiz olduğunu duymak biraz böyle bir şey yaptı benim. Gene gittiler falan <laughs> oldum. Ankara'da çok ağlamıştım çünkü yalnız olduğum için. Burada hani annemlerin beni ilk başta getirmesi ve alışmam çok daha iyi oldu benim için. Diğer türlü çok zor. Çok zor alışması. Yalnız alışması çok zor insanın. Şu an yine iyiyim. Bir de bayrama gideceğim zaten üç gün sonra. O yüzden de sanırım böyle aşırı bir kafaya takmama durumu var. Zaten üç gün sonra tatil <laughs> kafasında olduğum için galiba. Şimdi kitaplığımı dizeceğiz. Birazdan yani. Yemek yiyeyim, biraz dinleneyim. Akşam kitaplığımı dizeceğiz. Bu kitaplığı ben Koçtaş'tan aldım. Bir koli kitabım var. Okunmamış kitaplarımı getirdim sadece. Bunları buraya dizeceğim. Annemler dizmek istediler. Ben inatla hayır ben dizeceğim, ben dizeceğim diye beklettim. Çünkü onlar gittiğinde bir uğraşım olmasını isteyeceğimi biliyordum. Öyle. Ben Ankara'dayken sürekli idrak etmeye çalışıyordum. Burada kalacağımı, burada yaşamak zorunda olduğumu, işte bir yıllık ev kiralamışım, bir yıl boyunca bu şartlarda yaşayacağımı kabul etmek istiyordum ve sürekli kendime telkin ediyordum ve bu bir yılı nasıl kısaltabilirimin planlarını yapıyordum daha gider gitmez. Ama burada ne idrak etmeye çalışıyorum ne de idrak ettiğim şeyi değiştirmeye çalışıyorum. Burada sadece yaşıyorum. İşe gidiyorum, geliyorum, yemeğimi yapıyorum, dizi izliyorum, <laughs> sandviç yapıyorum, kitap okuyorum. Kendime zaman tanıyorum, e, acele etmiyorum. E, hep yapmak istediğim bazı şeyler vardı, onları yapıyorum. Şimdi makarna yaptım kendime. Makarnanın yanında da böyle bir şey içiyorum. Dimes buz, ananas ve Hindistan cevizi. Tadının güzel olacağını düşündüm. Ama Hindistan cevizi kremi gibi tadı. <laughs> Tekrar söylüyorum, tabii ki zorlukları ve eksikleri ve yanlışları var ama bunlar minimum seviyede, yani katlanabileceğim seviyedeler. Çünkü hayatın aslında böyle bir şey olduğunu da kabullenmek gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında şu anki hayatımda en rahatsız olduğum şey havanın çok fazla <laughs> sıcak olması. Çünkü bu şehir Eskişehir'e kıyasla çok daha sıcak bir şehir. En azından yani çok daha bozkır bozkır, çok daha böyle güneşin alnına alnına çaldığı <laughs> bir yer. Bilmiyorum, Eskişehir biraz daha serindi. Muhtemelen içerisinden su geçtiği için, biraz daha gölgeliydi, daha fazla yeşilliği olduğu için. Burası çok sıcak ve bazen buna katlanamıyorum. Hatta bayramdan önceki iki gün önce falandı. Az önce çok fena fırtına çıktı. Hava bugün çok sıcaktı ben eve gelirken. Ve böyle bağırmak, yani böyle yolun ortasında durup Deli gibi bağırmak istedim. Yani <laughs> kafayı yemiş gibi bağırmak istedim. Eve geldim. O sırada da hava durumuna bakıyordum. Eskişehir'in hava durumuna bakmışım yanlışlıkla. Ee, yağmur gösteriyordu. Dedim ha yağmur yağacak o zaman, o yüzden bu kadar sıcak falan diye sevindim. Sonra baktım Eskişehir'e bakmayacaktım aslında. Sonra <laughs> doğru hava durumuna baktım. Orada da <laughs> yağmur falan yok. Dedim herhalde yanmaya devam edeceğiz. Allah'tan yarın Eskişehir'e gidiyorum. Orası biraz daha serin de. Şimdi birdenbire tak tak bir kapı vurmaya başladı. Ben de korktum. Yani <laughs> ben yalnız yaşamaya ve yalnız kalmaya alışığım aslında. Ama yine de bazen insan korkabiliyor. Özellikle yeni bir eve geldiği zaman. Dış kapıya baktım. Dış kapı vuruluyormuş gibi geliyordu çünkü. E, kimse yok. Sonra arkamı bir döndüm. Banyo kapısını hafif aralık bırakmışım. O çarpıyor. Havalandırmadan çünkü rüzgar esiyor. Çünkü dışarıda fırtına çıkmış. <laughs> Hava bir anda karardı. Daha akşam ezanına çok var ama hava karardı ve şu an gerçekten gümbür gümbür dışarısı. Yani çok ani bir şekilde başladı. İyi ya, biraz yağmur yağarsa nostaljik bir film aç. Ay gerçi Bridgerton var bu akşam. Bridgerton izleyeceğim. Yağmurda güzel olur. <laughs> Ben çocukluğumda da çok şehir gezdim. Çocukluğumda da çok ev gördüm. Sanıyorum durumumdan şikayet etmek bayağı nankörlük olur. O yüzden sıcağa da katlanıvereyim diye <laughs> düşünüyorum. Aslında bu video gerçekten çok çok kısa bir video oldu. Öyle de olmasını istiyordum zaten. Aslında bir geçiş videosu gibi. Hem benim için hem de belki de kanalımı takip eden ve benden haber duymak isteyen, beni merak eden insanlar için bir geçiş videosu olsun istedim açıkçası. Pat diye böyle birdenbire çıkıp kitaplığın önünde çok bambaşka bir odada <laughs> size konuşmak istemedim. O yüzden böyle bir video yapmış oldum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğene basın ve yorum yapın. Elimden geldiğince bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Son videomda gerçekten çok fazla insan geldi kanala. Hoş geldiniz. Umarım beraber güzel vakit geçirebiliriz burada. Ben bu kanalda olmayı tamamen kendim için istiyorum. Hiçbir kazancım yok. Aksine bana, yani yapmayan birisi için dışarıdan görüldüğünde vakit kaybettiren bir şey olarak görülebilir ama benim gerçekten çok zevk alarak, çok isteyerek yaptığım bir iş oluyor bu. Sizlerin de burada olduğuna çok mutluyum. Eğer siz abone olmadıysanız, yeni gelenler dışındakiler <laughs> abone olun lütfen. <laughs> Ve eğer aboneyseniz de lütfen bildirimleri açın ki yeni videoları da hep beraber olabilelim. Bu video böyleydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim bu minik videoyu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Günaydın. Bir saniye. <laughs> Bunu kapatmayı unuttum. Bu sabah neredeyse ağlayarak uyanacaktım. Çünkü eşyalarımın hiçbiri çantama sığmıyor diye düşünüyorum. Bavul da götürmek istemiyorum. Çünkü çok kalabalık olacağını biliyorum otogarların ve otobüsün. Ama mecburum. Çünkü bayrama gidiyorum. Hiçbir şey götürmeden olmayacak. O yüzden şimdi bavul yapacağım ve şöyle bavulum, bayramlıklarım. Burada da Bridgerton izliyorum. Dün iki bölümünü izledim. Bugün devamını sabah bitirip öğlende gidiyorum Eskişehir'e. Yine geldi. Yine geldi bebek. Beni izliyor. Ha? Öttü. <laughs>